Herkese merhaba arkadaşlar. Peri Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 46. bölüm basın özetini yayınlıyoruz. Eda ile Serkan Kiraz'ı iyi bir okula gönderebilmek için uyumlu ve mutlu bir çift portresi çizmek zorunda kalır. Karşılarındaki büyük rakipse Engin ve Pırıl'dan başkası değildir. Oyunla başlayan bu büyük mücadelenin sonunda kazanan elbette aşk olur. Serkan ve Eda aralarındaki tüm sınırları kaldırır. Anlaşılan beklediğimiz bölüm yarın geliyor arkadaşlar. Eda ve Serkan sonunda barışıyor. Tabii ki herkes çok sabırsız. Sizler sabırsızlıkla bölümü beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.